Ben İsa Çalışkan, Bayburtluyum. Şingah Mahallesi'nden. Ee, burada çay ocağım var. Yanında bir tane yemek salonu açtık, çorbacı. Ev, ev yemekleri lezzetinde. Hanım yapıyor yemekleri. Burada geçinip gidiyoruz benim. Yeni iş ortağı. Rakibim. İyi, şükür. Biraz durgunluk var. Piyasa çok durgun. Olabildiğine durgun. Ama iyi. İnsanlar çay içer. Soğuk havalarda. Akşamları çay içer, sabahları çorba içer. Akşam çorba içilmez. Bayburt'ta öyle bir gelenek yok. Bayburt'un geleneği akşamları çay, sabahları çorba.
Peki müşteriler daha çok hangisini tercih ediyor?
Allah sabahları çorba yiyor. Onun için açtık zaten. Çorba olmazsa olmaz. Aç karnına kimse çok çay içmez.
Beyimin fikriydi. Ama tabii ki ben de destek olmak istedim. İsmim Hatice Çalışkan. Bayburtluyum. Aynen Şingah Mahallesi'nde. Bu işi beyime destek olmak için, ekonomik e, katkıda bulunmak için e, yaptım. E, destekçim beyim. Hem de yardımcı olmak için beyime ben de ona destekçi oldum. E tabii ki e, rekabetimiz de var. O çaycı, ben çorbacı. Sabahlar benim, akşamlar onun. Sabahlar çorba, akşamları çay. Zevk zamanı, akşam yemekten sonra çay. Baktığın zaman işe koşulmadan önce bir çorba içelim dersin de. Sıcak sıcak. Güzel bir şey, örnek olmak çok güzel bir şey. Herkesin benim gibi yapmasını isterim. Yani bunun yaşı yok. Çalışmanın eğer ki bir hevesin var, içinde varsa onu da geçireceğim. Ve ben de onlardan biri yapmaya çalışıyorum. Yanında da beyimin kahvesi var. Ondan biraz atışmalıyız. Ee, müşteriyle rekabet.
Rekabet var arada.
Ee, senin mi çok benim mi çok diye.
Ailecek aynı cadde üzerinde çalışıyoruz. Babam hemen yanımızdaki çay ocağında işletme sahibi. Biz de hemen yan tarafta bir çorbacı açtık. Birlikte ailecek beraber işlerimizi yönetiyoruz. Ee, ailenin bir arada olması bizim bize göre artıları da oluyor, eksileri de oluyor tabii.
Artısı çok, eksisi ne arıyor?
Annemle beraber bu sektöre girmemizin sebeplerinden bir tanesi de ailemize maddi olarak destekte bulunmaktı.
Çok bakışıyoruz da.
Arada bir tartışsak da aile olmamız bizi bir tutuyor. Kimse işten çekilmiyor. Hiçbir konuda, hiçbir şekilde birbirimizi çok fazla üzmüyoruz.
Niye bekliyor? Şimdi adam adama ne diyecek? Ben var ya.